Merhaba, Albert Genau'ya hoş geldiniz. Burası genel merkez binamız içerisinde yer alan showroomumuz. Biliyorsunuz ki Albert Genau olarak biz uzun yıllardır cam balkon sistemleri tasarlıyor ve sizlere yeni yaşam alanları yaratmak üzere çalışıyoruz. Bu sistemleri Türkiye'de 250'nin üzerinde, 62 ülkede ise 132 yetkili üretici bayimizle son tüketicilere ulaştırıyoruz. Evinizin balkonunu yaz kış bir yaşam alanı haline getirmek için cam balkon yaptırmak istiyorsunuz. Ancak hem yalıtımdan taviz vermemek hem de panoramik bir manzaraya sahip olmak istiyorsunuz. İşte tüm bu isteklerinizin yanına biz de balkon camlarınızı tek bir tuşla açıp kapatabilme özelliğini eklesek ne dersiniz? Şimdi sizlere bu keyfinizi daha konforlu bir hale getirecek yepyeni sistemimiz Tambalkon'u tanıtacağım. Tambalkon'u cam balkonun uzaktan kumandası olarak da düşünebilirsiniz. Fakat burada cam balkonda olduğu gibi tüm panelleri tek tek elle açıp kapatmanıza gerek yok. Nasıl mı? Tambalkon evinizde yeni bir yaşam alanı sunarken açıldığında balkon, kapandığında ise yeni bir odaya dönüşür. Tambalkon, balkon ve teraslarında hem yalıtımdan taviz vermemek hem de panoramik bir manzaraya sahip olmak isteyenler için tasarlandı. Sistemde manzaranızı engelleyecek dikey profiller bulunmuyor. Gördüğünüz yatay profil kalınlıkları da güvenlik testlerinin izin verdiği ölçüde minimum seviyede tuttuk. Albert Genau olarak 2 yıl boyunca üzerinde çalıştığımız Tambalkon, işte tam da bu özellikleri karşılayan özel bir tasarım. Sistem içerisinde bulunan motor, çalıştırıldığında her iki yanda bulunan zincirler sayesinde cam panelleri aşağı yukarı olarak hareket ettiriyor. Sistemi istediğiniz yerde durdurup mekanı havalandırma imkanınız var. Tasarımda nelere dikkat ettik? Yakından baktığınızda birleşim detaylarının oldukça kusursuz, bir bütün olarak tasarlandığını görebilirsiniz. Ancak kozmetik olarak düşündüğümüz her ayrıntı aslında yalıtımı da güçlendiriyor. Örneğin yan panel kapak profilleri ile de hem estetik görünüm kazandırırken yalıtımı destekliyoruz. Kısaca Tambalkon tam otomatik, ısı camlı, cam balkondan farklı olarak uzaktan kumandalı, daha kolay açılıp kapanan, uygulandığı mekanda yer kaplamayan, tam temizlenebilir yepyeni bir sistem. Peki tam temizlenebilir ne demek? Bu tarz cam sistemlerinin önceki versiyonlarında balkonun içindeyken dış cam temizliği kolaylıkla ve güvenli bir şekilde yapılamıyordu. Albert Genau patentli Tambalkon'da ise güvenlik ön planda. Kumandadaki orta tuşa bastığınızda Tambalkon temizlik moduna geçer. En dıştaki panel yaklaşık 20 santim yukarıda olacak şekilde konumlanır. Her iki yanda bulunan emniyet kolları push butona basılarak açılır ve böylece sistem temizlik için hazır. Temizlik modunda Albert Genau patentli silinebilir hareketli cam panel sistemi ile en iç ve ortadaki cam paneller kolaylıkla içeri doğru açılır. Dolayısıyla merdivene çıkmadan, camdan dışarı sarkmadan ya da cam paneller arasına girmeden tüm camlar güvenli olarak kolayca ve tamamen temizlenebilir. Ayrıca Albert Genau'nun tüm sistemlerinde olduğu gibi leke tutmayan özel profilleri ile temizlik çok kolay.
Tambalkon® ısı camlı tasarımı ile elde edilebilecek ısı ve gürültü yalıtımını ve güneş kontrolünü maksimum düzeye çıkarıyor. Tabi burada dikkat edilmesi gereken bulunduğunuz iklim koşullarına göre uygun ısı cam tipinin seçilmesi. İklim olarak sıcak, bol güneş alan bir bölgedeyseniz ısı cam konfor tercih etmelisiniz. Bu sayede tambalkon güneş ısı girişini %40'a kadar azaltır ve mekanın yazın serin kalmasını sağlar. Daha soğuk iklime sahip bölgelerde seçilmesi gereken ısı cam sinerjinin ısı kontrolü özelliği sayesinde kışın mekan sıcaklığı muhafaza edilir. Tüm panel profillerinin conta ve fırçalı ile çevrili ve kenetli yapısı sayesinde yalıtımı arttırılan tambalkon, akredite Alman Test Enstitüsü tarafından yapılan hava, su, rüzgar testlerinde sınıfının en yüksek sonuçlarını elde etmiştir. Panellerin her iki yanında göreceğiniz iç ve dışta bulunan fırçalar yalıtımı sağlıyor. Yağmur suyu ile ilgili de birkaç özelliğe dikkat çekmek istiyorum. Tambalkon®'da cam paneller yağmur suyunun doğal akışı ile en alta ulaşabilmesi için basamaklı şekilde tasarlanmıştır. Sistemin iç tarafında altta yer alan iki kanal var. Biri göllenme kanalı, diğeri ise su tahliye kanalı. Sistemde terleme olursa veya aşırı sepken yağması durumunda tedbiren tasarlanan bu kanallar aracılığı ile yağmur suyu tek kanal üzerinde toplanır, su tahliye kanalına aktarılır ve sistemin dışında yer alan gördüğünüz deliklerden de dışarı atılır. En üstte motor kapak profilinin altında bulunan damlalık tırnağı, mermer denizliklerin altındaki çizikler gibi düşünebilirsiniz, yağmur suyunun sistem üzerinden akmasını önler. Albert Genau Ar-Ge Departmanı bu ürünü tasarlarken güvenliği ön plana aldı. Safeguard güvenlik sistemi adını verdiğimiz bir dizi önlemler ile tam balkonun güvenliğini üst düzeye çıkardık. Patentli hareketli trabzan profilini biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. Bu profil el sıkışmalarını önlerken üzerine herhangi bir bardak veya küllük benzeri eşyaların konduğu durumlarda sistem çalıştırılırsa eşyanın mekanın içine düşmesini sağlayacak şekilde oval olarak tasarlandı. Bu trabzan profili ayrıca hem yalıtıma hem de estetik görünümüne katkı sağlıyor. Kapandığında panel ve fırçaların üzerini kapadığı için sisteme estetik bir görünüm de kazandırıyor. Sistem tamamen kapandığında ise üstteki epidiyem contaya basar. Bu da yalıtımı sağlıyor. Tambalkonu temizlik moduna getirmek için kullandığımız ve her iki yanda bulunan emniyet kolları tek tuşla açılırken 90 derece çevrilmeden sistemin açılmasına izin verilmiyor. Temizlik modunda da panelleri vasistas olarak açıyoruz biliyorsunuz. Emniyet amacıyla en alta yerleştirdiğimiz menteşe profili ve her iki yandaki güvenlik makasları sayesinde panellerin belirli bir açıya kadar açılmasına izin veriliyor. Bu açıda güvenlik ön plana alınarak hesaplandı. Dolayısıyla güç uygulasanız da menteşe profilinin tırnaklı yapısı panelleri alttan kilitlediği için panellerin üzerinize gelmesi mümkün değil. Tambalkon tasarlanırken bir başka önemli ayrıntı ise sistemin ağırlık merkezi dışarı doğru olacak şekilde tasarlandığı için Emniyet kilitleri tamamen açık olsa bile cam panellerin kendiliğinden üzerinize gelmesi de mümkün değil. İsteğe bağlı olarak tambalkon sistemi uygun alıcı seçenekleriyle akıllı ev sistemlerine entegre edilebilir veya tambalkon sisteminizin kontrolü mobil aplikasyondan yapılabilir. Wi-Fi bağlantısı üzerinden mobil uygulaması sayesinde sistem mekanda bulunmaksızın kontrol edilebilir. Gölgelik ve sineklik konusuna gelince her iki amaçla da motorlu, kumandalı zip adı verilen otomatik perdeler kullanılabilir. Her şey otomatik diyoruz ama peki ya elektrik kesilirse dediğinizi duyar gibiyim. Merak etmeyin, çözümü çok basit. Bu büyüklükte ve oldukça ekonomik sayılabilecek bir güç kaynağı ile tüm sistemi istediğiniz gibi açıp kapatabilirsiniz. Patentli G-Motion özelliğiyle tambalkon oldukça sessiz ve konforlu çalışır. Her panelin sağ ve sol yanında bulunan konfor tekerleri sistemin dengeli hareketini ve sürtünmeyi engelleyerek sessiz çalışmasını sağlar. Sistem içerisinde 120 Nm'lik bir motor kullanıyoruz ve her bir modülle 12 metrekarelik bir alanı camlayabilirsiniz. Tambalkonu balkon, teras, asma kat gibi yerden yüksekte olan ve temizleme ihtiyacı hissedilen her mekanda rahatlıkla uygulanabilmesi için tasarladık. Tambalkon köşeli veya düz cepheye sahip mekanlarda uygulanabilir. Ancak oval veya açılı mekanlarda varsa düz kısımlarında tambalkonu kullanabilir, diğer bölümlerinde Albert Genau cam sistemleriyle entegre edebilirsiniz. Her sistemimizde olduğu gibi tambalkonun da sistem garantisi 2 yıl. İçerisinde yer alan ve sistemi çalıştıran Albert Genau markalı motor ise 5 yıl garantili. Siz de tambalkon konforunu yaşamak istiyorsanız internet sitemizi ziyaret ederek bulunduğunuz ildeki size en yakın üretici bayilerimize ulaşıp ücretsiz keşif yaptırabilirsiniz. Dünyada 62 ülkede ve Türkiye'de aynı anda satışa sunulan tambalkon sizin evinize de yakışır.